Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hıyar Belediyesi'nde ev yapacak yani. Yani başka ne yapabiliriz? Ben bir apartman ekledim arkadaşlar uygulamada. Sonra bir de şunu ekledim. Bu içi. İçini sonra gösteririm. Ve oyunda bir tane arkadaş var. Aa, bir dakika da ben ona bir cevap vereyim. Uzun bir mesaj yazacağım da. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Bu bölümde arkadaşlar yünden ev yapacağız. Ee, ilk sarı yünden yapalım. Sonra de diğer yünleri yaparız arkadaşlar. Ve bu arkadaş görmüş olduğunuz gibi evini düzenliyor işte. Ee, bu ev onun. Benden istedi. Bu ev benim olsun mu diye. Ben de verdim. Şimdicik arkadaşlar bir yere bir yün ev yapacağız bu, bu videomuzda. Hemen şu nereye yapak, nereye yapak, şu tahta evin burasına yapalım. Göççük. Tamam mı? Ee, şöyle olsun da. Şöyle bir yün ev olsun. Dur. Ne? Eğer arkadaşlar daha çok Hıyar Belediyesi'nden video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Bakalım bu ev satılık, arsa yüz elmasmış. Ben videodan sonra vereceğim. Bu arsayı satın aldık şimdi. Evet. Dur. Oralara çit çekeceğiz. Bu kenarlarda boş olsun. Evet. Onun içi de yün, tamam, şurayı da kır. Onun içi de yün olacak. Bir dakika. Evet arkadaşlar, içi şöyle yünden bir ev olacak. Hocam kapısı da normal bir kapı olacak. Sarı kapı olmadığı için Minecraft'ta. O yüzden. Sonra bakalım şimdicik. İki tane de üç tane de şuraya bir pencere ekleyek. Sonra buraya da bir, bir pencere. Sonra buraya da bir iki üç pencere işte. Hmm. Heh, iki, iki olsun. Sonra arkadaşlar. Sonra yün olduğu için halı eklemeye gerek yok. Hemen şuradan bir normal kapıyı alalım. Sonra camları da istediğinizi yapın. Yani ince cam olur, sarı olur. Ay, ince cam olur, normal cam olur, fark etmez. Ama azıcık da koyu sarısı da olsaydı olurmuş yani.
Dıt dıt. Ve arkadaşlar şehrimiz büyümeye devam devam ediyor. İşte görmüş olduğunuz gibi şu hıyar, ha, şu belediye binasının şeyi bir türlü olmadı. Yani bir türlü olmadı dediğim işte daha yapacağız onu. Onu tabii videosunu çekmeyeceğiz çünkü sıkıcı olur diye düşünüyorum ben. Evet, bunun etrafında bir çatı yapacağız. Keşke sarı merdiven de olaydı. Var mı bir bakalım. Belki vardır. Evet, varmış. Yok ya. Eğer arkadaşlar tüm blokları kullanıp evi yapmamı istiyorsanız bir yazın. Eğer başka değişik değişik evler, yapılar yapmamı istiyorsanız da iki yazın. Ki neler istediğinizi göreyim, yapayım. Yani yapmaya çalışayım. Ve yorumlarınıza yazın neler yapmamı istediğinizi. Şuraya da bir cam koyak lan oğlum. Şunu bir çek. Abone olduğum kanallar gözüküyor bak. Neyse. Karşınızda Hasan Usta'nın, yani Hasan Usta yok artık, İso Usta'nın elinden çok tatlı bir yün ev. Pardon. Bence gayet güzel oldu. Buraya ne ekleyelim? Bir meşale mi? Meşale. E, fener iyi oldu. Evet, her şey sarı olacak bu evin. Sarı yatak. Sonra tabi şey yok ama. Sarı sandık yok ama olsun. Ee, bir tane sarı yatak. Şuraya da bir fırınla bir de çalışma masası. Tamam. Şimdi gayet iyi oldu yani. Şuraya da bir tezgah mezgah koyak ya. Bu neymiş? Ee, e, bu neymiş la? Dur bakalım. Laboratuvar tezgahıymış. Laboratuvar tezgahı olsun da. Ee, buradan bir şeyler yapıversin işte yani. Sonra bunu at bakalım. Burada neler yapılıyormuş? Ee, bak burada kimyalar yapılıyordur lan, bunu niye koyuyorsak. Neyse. Dur bir de halı alacağım da ben bir şey deneyeceğim. Evet. İki tane halı. Hadi buraya halı da koyak da. E, koyunca ne anlam oluyor? Boş verin yani. Hiçbir şey olmuyor. Evet, aldığımız eşyaları da buraya koyalım. Evet, hemen çitimizi de alalım ki şey neydi? Çit beyaz olsun. Kapı da beyaz olacak. Beyaz. Dur, acaba sarı duvar şeylerinden var mıdır ki şu? Ha, yokmuş.
<laughs> Olamaz. Neyse, bu böyle olsun. Diğer evler arkadaşlar şöyle bir boşluk olacak. Bu evde böyle olsun yani. Yani düz evlerin şimdiki diğer evler böyleyken bu evin böyle olması yani olmuyor. Yani diğer evlere haksızlık olmuyor tabii ki de. Ama bilmiyorum. Bak arkasında çok boşluk bırakmış. Acaba niye bıraktık? Ağaç eklerim diye mi ki? Neyse. Arkadaşlar büyük yapılar da gelecek. Mesela şu belediye binası gibi. Şu arkadaş şu apartmanı anam. Bu apartmanı arkadaşlar benim bir tane şehrim vardı. O şehire yapmıştım. Sonra o, oradan bunu da eklemiş oldum. Yani uygulama sayesinde. Bir tane uygulama var. Onun ismini de bir sonraki videolarda verdik. Allah kusura bakmayın da. Evet. Tut tut. Şunları yazalım. Bakalım arkadaş da oyundaymış, tamam. Git. Çiçekleri kullanmayalım. Evet, başka çiçekler. Başka çiçek. Hadi ne olur. Buraya ağaç olur mu ki? Lan bir ağaç çekek. Ya da yapmacık ağaç da yapabiliriz. Biliyorsunuz bizim yapmacık ağaçlarımız var. <laughs> Dur lan, ben bunu niye alıyorum? Evet. Yapmacık ağaçlar arkadaşlar şu noob evinin olduğu gibi, şu fakir evinde olduğu gibi işte. O öyle. Allah. Bir dakika. Hemen geldim arkadaşlar. Bir ufak bir şeye baktım. Neyse. Tamam. Burası da olduğuna göre şu eşyaları atabiliriz. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Yalnız bu sırada bir pro ev varmış. Yani arkadaşlar. Vallahi aklıma fakir, yani şu fakir ve zengin evini yapınca aklıma şey de geldi. Neydi? Söyleyeyim. Noob ve pro evi de geldiydi yani. Yani noob oyuncular, pro oyuncular diye. Neyse. Bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda Başka bir yün evi ya da başka bir yapıyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve arkadaşlar videoyu bitirmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Ee, şehri yani şehir büyük olunca arkadaşlar, yani çok yapı olunca, şimdi az falan var. İşte çok yapı olunca şehri de gezeriz. Evlerin dışını falan gösteririm yani. Neyse. Bir sonraki videolarda ve <laughs> V'si yok pardon. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.